Yatırımcı Sana Söylüyorum, Girişimci Sen Anla podcast'ine hoş geldiniz. Ben Oğuz Aslan.
Ben Kıvılcım Çaylı.
Girişimcilerle yatırımcılar sanki karşılıklı iki ayrı taraftaymış gibi duruyor ama kocaman büyük bir ekosistemin içindeler. Üstüne üstlük girişimcilere söylenenler ve yatırımcılara söylenenler birbirinden farklıymış gibi de görünüyor. Bunların hepsini böyle bir araya toplayabileceğimiz bir şeyler yapabilir miyiz düşüncesiyle aslında yola çıktık. Bu esnada da Kıvılcım'ın yatırımcılara daha çok söyleyebileceği bir şeyler var diye düşündük. Ben de biraz da işin girişimciler tarafını kurcalayabilirim diye düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir podcast yapmak üzere yola çıktık. Ne düşünüyorsun Kıvılcım?
Oğuz, çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum öncelikle. Olacağını düşünüyorum. Ben bu içimde anlatmak isteyip de anlatamadığım şeylerden iyice şiştiğim için oturdum bunun kitabını yazdım. Arkadaşlarım sürekli işte sen yatırımcısın, girişimlere yatırım yapıyorsun. Neler yapıyorsun, nelere bakıyorsun, anlat anlat anlat. Dedim o zaman birkaç ay bekleyin, yazıyorum bütün bunları. Yazdım, yayımladım. Hala içimde kalmış şeyler var. Ayrıca kitabı yatırımcı arkadaşlar ve yatırımcı olmak isteyenler için yazdım ama girişimciler de çok okudu. Onlardan da çok dönüş geldi. Böylece onlar da senin demin hani işin iki tarafı diye özetlediğin karşıdaki kişiye bakma fırsatı buldular. Onun için bunları biraz daha detaylandıralım diye bugün seninle bir araya geldik ve başladık. Umarım hem eğleniriz hem de güzel şeyler konuşuruz.
Kesinlikle. Çünkü gerçekten de girişimci yatırımcıyı daha yakından tanımak istiyor. Yatırımcı da kendisini girişimciye daha doğru anlatmaya ki doğru yolda ilerleyebilsin, daha doğru anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla her iki tarafın da birbirinden beklentilerini, söylediğini ve anladığını bir potada eritebiliriz diye düşünüyoruz. Biz zaten konuşmalarımızda çok eğleneceğimizi düşündük ve planladık. Dinleyenler de eminim hem girişimci tarafında hem yatırımcı tarafında en az bizim kadar öğrenecekler ve eğlenecekler. Konunun derinliklerine ineceğiz ilerledikçe. O zaman güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Herkesi bu podcast'i dinlemeye ve etrafıyla paylaşmaya davet etmiş olalım.
Bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.